Bir tane daha. Ensar. Ensar bir tane daha. Aferin. Günaydın arkadaşlar. Ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle sabahın en erken saatlerinde açmak geldi içimden. Çünkü bugün günlerden pazar arkadaşlar. Yarın da uçuyoruz pazartesi günü inşallah. Birkaç gün geçti. Ben sizi öyle açtım. Biz işlerimizi hallettik. Fırat son 2-3 gündür çalıştı. Ben Ensarladım. İyi geçiyor. Almanya'da tatiller vardı. İşte birkaç eksiklerimiz vardı. Tekrardan onları aldık. Bavulları tekrardan yaptık. Ben kozmetik eşyalarımı koymaya başladım. Bu dökersin Alayna. Ben sana o zaman buraya koyalım, öyle ye Alayna. Fırat bugün yine çalıştığı için yarın yapacakmış kozmetik eşyalarını uçtuğumuz gün yani. Çünkü ta akşam uçuyoruz zaten. Onun haricinde 2 gündür Almanya'da yağmur yağıyor. Birazcık moral bozukluğu. Çünkü dışarı çıkamıyoruz. Rüzgar var. Şimşekler falan çaktı. Bizim evin elektrikleri gitti. Yani öyle. Onun haricinde şu an uykum var. <laughs> Güzel geçiyor. Sizlere de bir son kez şöyle Almanya'dan tatil öncesi bir kısa da olsa bir vlog açayım dedim. Bugün iki çeyrek kadar evdeyiz. Ondan sonra Fırat'ı işten alacağız Ensar'la beraber. Yani Ensar öğlen uykusunu yapacak. Ondan sonra babasını işten alacağız. Ardından Dilber annegile geçiyoruz. Bugün mangal yapacağız hep beraber. Görümcemgil izinde, onlar Türkiye'de. Tek Dilber annegil bir de biz olacağız işte. Beraber mangal falan yapalım dedik son gün. İşte hava biraz kötü. Umarım yağmur yağmaz. Kapının önüne falan çıkabiliriz. Onların böyle altta birlikte kullandıkları bahçe bölümü falan var. Ensar orada çok severek top oynuyor dedesiyle. Bir de babasıyla. Sonra işte yarın da sabah Fırat izin aldı. Çalışmayacak uçtuğumuz gün. Yoksa çünkü çok fazla stresli olacaktı. Son işlerimizi halledeceğiz. Evde hiçbir şey kalmadı kahvaltı yemek olarak. Ensar da Allah'tan sabah uyanır uyanmaz anne ben bugün porridge yiyeceğim dedi. Tam isabet yani. Yarın belki şuradaki fırıncıya gideriz hep beraber. Belki orada kahvaltı yaparız. Bakalım. Evet arkadaşlar böyleydi yani. Ha bu arada ya bize ne oldu? 2 gün önce biz çok büyük parka gittik. Ensar orada trampolinde zıplarken burnunun yani çok zıpladı. Sonra böyle öne doğru düştü. Elleri de arkadaydı. Yüzü yere yapıştı. Ve yüzü derken burnu aslında. Ama size anlatamam o görüntü falan.
Anne ayıp bitmiş.
Akı bitmiş.
Evet.
İşte bilene. Ben yedireyim mi sana?
Ben inşallah.
Sen kendini yiyorsun. Wow.
Kanadı. Allah'tan öyle çok değil, hemen durdu. Ama garip olan dün yine kanadı arkadaşlar. Yani dün niye kanadı bilmiyorum. İçi tamam böyle kuruydu. Biraz kanlıydı daha ama büyük ihtimal elledi, karıştırdı, bir şey yaptı. Çünkü normalde kanamaması lazım bir gün sonra tekrardan. Bakalım ona biraz bakıyorum. Umarım şey olmaz, sıkıntı olmaz. Yarın bir de doktora gitmeyi düşünüyorum. Boğaz doktoruna. Halen boğazlarım ağrıyor diye. Büyük ihtimal şu soldaki bademciğim şişti. Çünkü burası esnerken bile acıyor yani. O kadar çektiriyor. Yarın bir doktora gideyim dedim izinden önce. Dikkat et Ensar. Fırat da işte kuaföre gidecek. Son eksiklerini yapacak. Kozmetik eşyalarımızı hazırlayacağız. Sonra akşam da zaten abim alacak bize. Havalimanına bırakacak. Ve tatil başlasın olacağız. Değil mi Ensar? Çok az kaldı. Bir gün.
Ya.
Ein Tag. Ne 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 ne, ağzına alma. Ben sana bunu yedireyim hadi, bu bitsin. Şimdi kitap bakıyoruz biz Ensar'la. Hadi bakalım. Ensar önce bunu mu yoksa bunu mu? Bunu. Okey. Ben de öyle düşünmüştüm. Feridun Oral. Renkler. Minik kitaplarım. Şimdi bence sen artık biliyorsun, benim okumam lazım değil, sen söyleyebilirsin. Bu hangi renk?
Kalp.
Türkçesi ne?
Sayı.
Aferin sana. Bu ne?
Sayı.
Sarı. Peki bunun ismi ne?
Ördek.
Ne?
Ördek.
Ördek. Evet. Ördek. Sarı ördek. Cik cik.
Bir de orange.
Orange'da ayakları mı var? Bir de muntu.
Bir de muz uzun.
Burnu uzun lü lü lü.
Değil. Evet.
Öyle mi? Çok mu uzun? Şimdi weiter. Bu hangi renk?
Orange.
Aferin sana. Turuncu Türkçesi. Tamam mı?
Bu ne?
Ne bu? Kabak. Kürbis.
Kübis. Tabak.
Evet. Türkçesi kabak değil mi?
Bu da beyaz.
Almanya. Evet.
Blot.
Beraber yiyelim mi bunu da?
Evet.
Tamam. Muzlu, yulaflı, sütlü.
Bir de bu.
Evet, bu yulaf. Bir de azıcık süt.
Arası.
Evet. Son çamaşırlarımı da yıkadım şu an. Dün bir ütü yaptım. Geldiğimde hiç ütüm olmasın diye. Bu kuruyanlarda Allah'tan ütüm yok. Sarı terliklerini getir.
Mutter.
Onlarla düşersin.
Ama.
Çamaşırlar yarın öğlene kadar inşallah kurur Ensar. Yoksa hemen reingehen. Schau mal, von hier geht's rein. Burada.
Nein.
Onu mu oynayacağım? Şimdi hemen bir duşa gireceğim arkadaşlar. Onun öncesi de Dilber anneye birkaç eşya götüreceğiz, unutmayalım diye. Fırat çiftlikten yumurta getirmişti. Ara ara onlara da veriyoruz ve bu sefer bizde kaldı. Fazla almış. Ve şöyle Ensar'ın kreş resmini çıkardık. Hem kendi annemgile hem Dilber annegile onu iade edeceğiz. Daha doğrusu vereceğiz. Bazilikumu unutmayayım. Yani fesleğen gidecek. Balık var. Bugün mangal yapacağız demiştik ya. Dilber anne et falan yemediği için onda bende balık vardı. Dedim siz hiç almayın. Yani anne alma, bizde var. Ben sana balığı getireyim. Bu böyle çok güzel oluyor. Rewe'den alıyoruz arkadaşlar. Çupra. Bunu götüreceğim. Ve köfte. Köftem var. Bunu birazcık böyle yoğuracağım. Bunu da götüreceğim. Airfryer'ımı temizledim dün. İçini tertemiz yaptım bakın. Şöyle biraz açık bırakıyorum hava alsın diye. Şimdi şurayı toplayacağım. Dediğim gibi hemen bir duşa gireceğim. Ardından birazcık bir bakım yaparız. Sonra Ensar'ı öğlen uykusuna yatıracağım. O arada ben hazırlanırım. Tekrardan şöyle bir evi toparlarım. O da uyanınca bu aralar zaten artık öğlen uykusu bitti demeyeyim ama bir saat uyuyor. Bir saat yine iyi bir saat ama eskisine göre uyumuyor artık. Kreşte uyuyordu bir 45-2 saat falan ama evde uyumuyor arkadaşlar. Bir saat uyuyor. Yine iyi yani. Bir saatte işlerimi hallediyorum, dinleniyorum. Kesinlikle şikayetçi değilim ama artık büyüdüğü için tabii ki öğlen uykusu da galiba yavaştan kalkacak. Bu arada yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çocuğunuz öğlen uykusunu kaç yaşta bıraktı? 3 yaşından sonra öğlen uykusu bırakılır diye uyku eğitiminde aslında öğrenmiştik. Çocuktan çocuğa değişiyor diye. Ama ben emin olamadım yani. Genel olarak siz kaç yaşlarında bıraktırdınız veya çocuğunuz kaç yaşında bıraktırdı? Kendisi mi bıraktı bir de siz mi bıraktırdınız? O da çok önemli aslında.
Çok şükür bizim öyle bir ben uyumayacağım, etmeyeceğim sorunumuz, böyle büyük bir sorunumuz olmadı. Şimdiye kadar hep öğlen uykusu yaptı. Yeri geldi 15 dakikaydı evet ama yattığı uzandığı hep oldu. Okey. Boğaz haplarımı görüyor musunuz? Bir sürü ilaçlar alıyorum yani. Bakın bir tane kalmış, yani iki tane kalmış. Magnezyum alıyorum. Saç için bir saça karşı yani dökülme azalsın diye bir şeyim var. Hapım var, vitaminim var. Bir de fish oil, omega 3. Yarın tüm süpürgelerin içini boşaltacağım. Çöplerinin. İşte kitelimi falan boşaltacağım. Ne yaptın Ensar? Topladın mı yine? Ay inanmıyorum sana ya. Teşekkür ederim. Kapat. Arkadaşlar mandal oynuyordu balkonda.
Anne, anne.
Sana sürpriz vereyim.
Evet.
Hadi bir tane sürpriz vereyim sana. Bunu yaptığın için sana çok teşekkür ediyorum Ensar. Tüm mandalları dağıttı, yerde oynuyordu. Şimdi de mandalları geçip geri kutusuna koymuş ve kutusunda aldığı yere koymuş. Çak. Aferin sana. Ensar. Kamerama bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Sürpriz.
Ensar sürpriz yiyecekmiş şimdi. <gasps> Ensar'ın da bakın burada Tony Box'u var. Bunu sabah bir açıyor kendisi. Akşama kadar çalıyor. İçinde şarkılar, ilahiler, marşlar, her türlü her şey var değil mi? Ben de Ensar'ın çantasını hazırlayayım. Allah. Kineteye geçiş yaptı Ensar.
Bunu bana attı.
Koluna mı sürdün?
Yani
Bana söyle burnun akınca. Tatil öncesi de şurada sivilcemin çıkması. İki tane sivilce aynı yerden çıkmaya çalışırken bir şişti. Size anlatamam. Yani sanki başka yol yokmuş gibi. Değil mi?
Bir yemek dördüncüye de yeter. Beşinci davet et beşinciyi. Sofrada var dördüncü, davet et beşinciyi. Bu şarkıyı çok seviyorum çünkü paylaşmak güzel. Tam Ensar'ın şeyi çünkü şu an hiçbir şey paylaşmıyor. Bol bol dinlesin bu şarkıyı. Buraya Dyson'ım girecek. İkisini de götürmeyi düşünmüyorum bu arada. Çok fazla olur diye. Buraya şöyle götüreceğim takılarımı koydum. Yani fazla götürmüyorum sıcakta ve tüm gün havuzun içindeyiz zaten, kötü olmasın diye. Burada kolyelerim var. Yine de şöyle akşamları çıkarken falan değişik değişik takınayım diye. Türkiye'de bilmiyorum ama o havayı alıyorum ya. Takıyorum yani. 2 çift, 3 çift gözlük koydum. Birazcık şöyle tokalar koydum kıstırmalık. Şampuanımı koydum. Yarım zaten Türkiye'de vardı. O nedenle bir tane yeter diye. Şöyle saçımın önünü kıvırmak için şu kıvırma şeylerinden koydum bir tane. Ve kıstırgacının yanında. Ve lastik. Tel toka falan bence lazım değil. Bence burası okey. Burası şimdi Dyson'ı kuruttuktan sonra Dyson girecek. Bence iyiyiz arkadaşlar. Aferin. Nereye yaptın hamur?
Burada.
Halıyı.
Evet.
Halıyı hamur yapma, okey?
Tamam.
Ha, onun içine koy hamurlarını.
Anne!
Şöyle yeni bir tane pantolon aldım arkadaşlar. Size bu alışverişimi göstermemiştim galiba. Bakın. Arkadaşım doğum günü vardı. Ona böyle bir tane bileklik aldım. O bilekliği alırken de şeye geçmem lazımdı ki geri yani kargo ücreti olmasın diye. Hemen en altta bir tane pantolon vardı. Rastgele kendi bedenimden aldım geçtim. Ya o kadar güzel geldi ki böyle efil efil siyah pantolon. Hem böyle evlerde giyilir hem dışarıda, beli sıkmalı, çok güzel. Bu arada bu Stradivarius'unmuş. Bakın markaya bile bakmadım. Şu an görüyorum. Çok güzel geldi. Hemen bunu bence bugün giyelim. Türkiye falan götürmeyi düşündüm aslında. Ve halen düşünüyorum aslında. Bence ben bunu yarın yolda giyeyim. Evet, ben bunu şimdi giymeyeyim. Havalimanında giyeyim. Çok mantıklı.
Şöyle bayağı rahat bir kombin. Efil efil keten pantolon, üstüne de açık mavi tişört. Belki tişörtümü değiştirirsem. Ama bunları şöyle giyeyim bence. En rahatından. Çünkü zaten mangala gideceğiz. Üstümüz yine kokacak yani. Şimdi birazcık Ensar'la vakit geçireyim. Arkada hamur yapıyor. Bir saçımı falan tarayayım. Saçımı yapayım. Ara ara sizleri de yanımda götürürüm. Sonra onu yatırayım. Sonra biz giyinelim, hazırlanalım. Makyajımı hafif yapayım. Günlük makyaj.
Şu saçımın önü bir türlü olmadı. Hemen bir şu fırçayla geçeceğim. Hadi gidiyoruz. Schuhe anziehen.
Ich hab schon anziehen.
Böyle gideceğim yolda arkadaşlar. Bir tık dursun. Çok rahat şöyle hemen bir dediğim gibi keten pantolonumu giydim. Üzerine mavi tişört. Ensarı da hazırladım. Şimdi çantaları da hazırladım ve çıkıyoruz. Önce Fırat'ı alacağız işten. Sonra Dilber anneyle geçiyoruz.
Nein, helfe nicht, du kannst gehen.
Helfen nicht.
Ich kann gehen.
Okay. Sana ince bir tane hırka da alalım. Dedeyle dışarı çıkarsan. Kocam da kocam. Paşam da paşam. Kocam geldi. <laughs>
Urlaub.
Öyle doğru, son iş günü.
Bitte Urlaub ha.
Woo, bunun üzerine normal. Neyse hadi gidiyoruz.
Was ist das? Hoşaf.
Hoşaf yaptım. Ya.
Wow, ona bir bakabilir miyiz?
Murat seviyorsun değil mi annem?
Ja, so kızartma quasi, ja, o güzel olur.
Bamya kızartması. Her zamanki gibi döktürmüşsün anne.
Kayısı da doldurdum. Yufka yaptım.
Aa, kayısı dolması.
Anne
Wow.
Yufkayı da pişirdim.
Anne gel Schatz, bak, düşeceksin.
Bu ne?
Yufka sabahtan yufka da pişirdim.
Yufka mı? Yufka da var. Wow.